Evim güzel evim. Haydi yaşadığımız yerleri öğrenelim. Ev, insanların yaşadığı bir yerdir. Bir apartman dairesi kadar büyük olabileceği gibi farklı şekil ve boyutlarda güzel bir ev de olabilir. Oturma odası. Ailelerin bir araya geldiği, konuştuğu, oyun oynadığı, televizyon izlediği ve eğlendiği yer olan oturma odasına hoş geldiniz. Mutfak. Burada lezzetli yemekler pişirip yiyoruz. Ocak, lavabo, buzdolabı, dolaplar ve daha fazlası var. Yatak odası. Burası benim en sevdiğim yer. Uyumayı, oynamayı, ders çalışmayı ve dolaptan kıyafet seçmeyi seviyorum. Banyo. Duş alırken şarkı söylemek için en iyi yer. Burada dişlerimizi fırçalarsınız, tuvaleti kullanırsınız ve ellerinizi yıkarsınız. Bahçe. Evin dışında bahçe var. Arkadaşlarımla oynadığım ve doğayla ilgilendiğim muhteşem bir yer. Teşekkürler.